Bayım lütfen, lütfen hemen hızlı sürün. Hadi!
Bugün senin kızın sonsuza kadar senden ayrılacak.
Yenge ne diyorsun sen? Vidya hiçbir yere gitmeyecek. O burada benimle kalacak.
Ben Vidya'ya iyi annelik yapmaya çalışacağım.
Asla.
Aramızda nasıl bir bağ olduğunu biliyor musun? Ben senin... Bayım dikkatli olun! Aa!
Masum yeni bölümüyle Cumartesi günü Kanal yedide.